Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri, küresel piyasaların kapanışları yaşanacak. Bu kapanışlar nasıl olabilir? Veya bu hareketler sonucunda aslına bakarsanız asıl kritik olan önümüzdeki hafta neler yaşanacak? Birlikte bunları inceliyor olacağız. Tekrardan videoya hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Öncelikle ufak bir müjde, bayağıdır beklediğiniz Discord grubumuzdaki alımlar tekrardan açılıyor arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir bu. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten tıklayarak buradaki forma, başvuru formuna ulaşabilirsiniz ve başvuru formunu doldurarak başvurabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık olarak birkaç günlük bir sürecin ardından grubumuza katılmaya hak kazanan arkadaşların mail adreslerine bir başvuru sonucu ileteceğiz. Oradaki linkten de Discord trade grubumuza katılabilirsiniz. Açıklama kısmındaki başvuru formunu doldurabilirsiniz. Şimdi bunun için şartlar ücretsiz evet, ama bazı bir takım şartlar var. Bunlardan birincisi Quantfury'ye akademi koduyla, büyük harflerle ve İngilizce karakterlerle akademi koduyla üye olmak arkadaşlar. Akademi koduyla Quantfury'ye kayıt olduysanız yatırım yapmanız şart değil. Kayıt olsanız yeterli. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar buradaki e-posta adresiniz son derece önemli. Bunu burada kullanacaksınız. Aynı zamanda bir de kanala abone olursunuz. Bu kadar basit aslında bakarsanız. Şartlar aslında iki tane. Bir de ufak bir parantez var. Katıl butonuyla bazı arkadaşlarımız destek oluyorlar kanala bildiğiniz gibi. Katıl butonuyla destek olan arkadaşların ufak bir ayrıcalığı var. Daha ön kontenjandan katılma hakları var. Haberiniz olsun. Ama onun dışında Quantfury'ye kayıt olup kanalı abone olarak ücretsiz bir şekilde siz de başvurabilirsiniz. 100 kişiyi alacağız. Rakam oldukça yüksek. Bu sebeple başvurularınızı bekliyorum. Dilerseniz şimdi analizlere geçelim. Öncelikle yoğun bir trafik var arkadaşlar. Yani trafik derken sürekli bir alım satım durumu söz konusu. Özellikle cuma günü de hani borsalardaki son gün olmasında büyük bir etkisi var. Ve Bitcoin tarafında da yukarı aşağı sert hareketler gözlemliyoruz. Aynı zamanda burada momentum kısmına baktığınız zaman en çok işlem görenler kısmına Bitcoin ile Ethereum tekrardan 24 saat içerisinde zirveler almış durumda. Aynı zamanda farkındaysanız burada yapılan trade'ler, Quantfury'deki yapılan trade'ler ne kadar hızlı bir şekilde anlık olarak gerçekleşiyor. İnanılmaz fazla bir piyasada alım satım talebi var açıkçası. Bu bana bunu söylüyor arkadaşlar. Bunun dışında teknik tarafına dönecek olursak düzeltme ayağa geldi arkadaşlar ve bu düzeltme sonrasında aslına bakarsanız Discord grubuna ufak dün gece yazmıştım aşağıya bir hareket gelebilir diye, çünkü fiyat 20.500 20.600'lerdeyken Nasdaq'ta çok kötü hareketler geldi dün arkadaşlar. Şöyle bir aşağı sarkma geldi. Bunun Bitcoin'e yansıyacağını düşündüm ben. Bitcoin'in de bunu takip edeceğini düşündüm. Bu sebeple bir bildiri yayınladım aslında bakarsanız. Maalesef o saatte video çekme şansım yoktu.
Burada hızlı bir şekilde toparladığımızı görüyoruz arkadaşlar. Dün bahsi geçen özellikle Nasdaq tarafındaki toparlanma olayı oldukça önemli bir şekilde gerçekleşti şu anda. Burada hızlı bir şekilde toparlandık. Yani tekrar toparlanmak ne demek onu da birazcık altını çizeyim. MA50, MA20 ve MA200 hareketli ortalamaların tekrardan üstüne taşımış durumdayız kendimizi ve önceki tepe konumuna yaklaşmış bulunmaktayız. Şayet olur da bu şekilde bu haftayı kapatabilirsek son zamanların, son 7 ayın belki de en önemli ikinci kırılımı yaşanmış olacak arkadaşlar. Bu da bizlere inanılmaz fazla önemli bir günün içerisinde olduğumuzu aslında bakarsanız gösteriyor. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Ufak bir veri gecikmesi var burada. Evet. Şimdi Nasdaq tarafında bahsettiğim gibi önemli bir kırılım gerçekleşiyor. Tekrar MA200'ün üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Bu şekilde günleri kapatırsak harika olacak. Bitcoin'de de bu seviye 20.700'ün üstleridir arkadaşlar. Buradaki direnç hattının yani 20.300 ile 20.700 arasındaki direnç bölgesinin üstünde bir kapanış yapmamız halinde bugün yine çok olumlu bir hafta geçirmiş olacağız. Aynı zamanda farkındaysanız yakından takip eden arkadaşlar biliyordur. Şurada benim açmış olduğum pozisyonlar gözüküyor şeffaf bir şekilde. Şu anda herhangi bir pozisyon açık değil. Var olan pozisyonlarımı kapattım arkadaşlar. Long'daydım bir süredir biliyorsunuz. Onları kapattım. Hani de yükseliş gelmeyeceğini, yükselişin devam etmeyeceğini düşünüyor değilim. Aksine yükselişin şiddetli bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum önümüzdeki haftalar içerisinde de. Ama yüksek kaldıraçlıydı ve riskliydi. Bu sebeple kar cebe yakışır mantığıyla pozisyonlarımı kapattım. Onu da bilgilendireyim çünkü bazı arkadaşlar beni takip ediyorlar yakından. Bu bilgileri de öğrenmek isteyeceklerdir. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi onun dışında bir haber üzerinden aslında bakarsanız bazı şeyler konuşmak istiyorum sizlerle. Evet biliyorum bugün çok hareketli ve piyasa oldukça karışık. Hani yukarı yönelmeye çalışan, bugün aşağı indik. Şimdi yukarı uçmaya çalışan bir piyasa söz konusu. Bunları bir kenara bırakalım. Kapanışlarımızı konuştuk. Bu kapanışlar geldiği takdirde harika olur. Negatif yönlerini de söyleyeyim de öyle geçelim haberimize. 20.300 kısmının altından, yani burada görmüş olduğunuz MA20 bandının altına tekrar sarkarsak bugün kapanana kadar arkadaşlar maalesef birazcık hareket gücümüzü yukarı yönlü kaybetmiş olacağız. Şimdi bu haber üzerinden sizlerle birlikte bazı şeyleri konuşmak istiyorum. Nedir bu haber? 2022 yılının çeyrekleri boyunca arkadaşlar Bitcoin milyonerlerinin %70'i silindi diyor. Bu ne demek oluyor? Biliyorsunuz böyle blockchain sisteminde arattığınız zaman burada şeyler ortaya çıkıyor. Hangi cüzdanda ne kadar Bitcoin var? Bunlar ne kadar değerinde? Burada milyon dolar değerinde olan Bitcoin cüzdanları şu anda an itibariyle %70'i silinmiş durumda. Bu da ne demek oluyor? Bu piyasa çok güllük gülistanlık olabilir. İnsanı gerçekten zengin de edebilir. Ama aynı zamanda şunu bilmekte de fayda var. Piyasa sürekli değişken arkadaşlar. Bir yıl önce yaşanan hareketlerin biz bugün acılarını belki çekiyoruz. O Kasım'daki yükseliş belki bizi çok umutlandırdı ve pek çok insanı aslına bakarsanız içeri aldı. Belki de Kasım'daki yükseliş yaşanmasaydı, yani bir 40 binlere kadar çıksaydı Bitcoin ve tekrardan burada 28-30 ardından da 20 binlere düşseydi çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyordum ben. Ama arada Kasım ayında bir zirve yaptık ya, orada 69 bini gördük ya tekrar. Orada epey bir insan umutlandı ve tepeden Bitcoin ve kripto paralara, dolayısıyla altcoin'lere girmek durumunda kaldılar. Bu arkadaşlar neler yapabilir? Şimdi eğer tepeden zaten 69 bindeyken Bitcoin o bantlardayken girmiş arkadaşların inanılmaz bir ciddi zararları olması lazım şu anda. Tahminen %80 %90 arasıdır. Siz alt aşağıda yorumlar kısmına yazarsınız. %80 %90 zararlı bir insan şu anda kriptoda yapıp ne yapabilir? Yapılabilecek en mantıklı hamle ne olur? Yatırım tavsiyesi değildir. Ben şahsen %80 %90 zararda bir altcoin sepetim olsa elimde ne yapardım? Sizlere bunu birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar birazcık elde nakit bulunması bence önemli. Bu sebeple hadi atıyorum elimde %90 zararda altcoin'ler var ya. Belki bunların %10'unu ufak da olsa bir miktarını oluşabilecek yeni diplere karşı bir nakit bulundurma çabasıyla dönüştürebilirim. Bu nerelerde yapılır? Yeri geldiği zaman onları söylüyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer maalesef bu konuma uygun değil. Daha çok mesela 23-24 aralığına tekrardan çıktığımız vakit oralarda belki yapılan karlar birazcık nakite çevrilebilir. Bunun dışında ben aynı zamanda kısa vade trade'ler yapıyorum. Bunu eskiden Discord üzerinde daha sık paylaşıyordum. Artık biraz daha nadir paylaşıyorum. Çünkü piyasada çok fazla fırsat vermiyor açıkçası. Çünkü burada görmüş olduğunuz 24 saatlik işlem hacmi oldukça düşmüş durumda. Bu da piyasaların durgun geçmesine sebebiyet veriyor. Kısa vade işlemlerde edilen karları da aslında arkadaşlar zarardaki altcoin'leri beslemek amacıyla kullanabilirsiniz. Ya da farklı bir yerden geliriniz vardır. Her ay ufak bir bölümünü bu zarardaki altcoin'lerin maliyetini düşürtmek için eklemeler şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde bir sepet yönetilebilir. Buradan boğaya çıktığımız durumda da inanılmaz bir getiri kazanmış olursunuz. Ama bu süreçte sabırlı olmak, %80-90 zararla ben altcoin bozdurmanın hiçbir mantığını görmüyorum arkadaşlar şahsen. Bunu söyleyeyim sizlere açık bir şekilde. Ama siz illa da ben bu piyasadan çekileceğim yeter illallah deyip belki bozdurdunuz. Tekrar girmek istiyorsunuz. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Dibi tutturmak arkadaşlar mümkün olan bir şey değil. Tepeyi tutturmak da mümkün olan bir şey değil. Eğer tepe 70 binde yaşanıyorsa burada 50 binden itibaren çıkmaya başlamanız lazım piyasada Bitcoin'de. Ya da dip atıyorum 17 binde mi gelecek? Dip 18 binde mi gelecek? Sizin 25'ten belki 24'ten itibaren almaya başlamanız gerekiyor. Hatta benim şahsi fikrime göre 28'den beri alım konumunda Bitcoin. Bu konumlarda alımlar gerçekleştirmeniz gerekiyor. Dibi tutturmaya çalışırsanız, oturup elde tüm para beklerseniz bu sefer şöyle bir ters harekette buradan piyasa şöyle bir kafasını kaldırır. Burada dahil olursunuz aynı şu şekilde. Sonra bir daha çaktığı zaman piyasa aşağıya zararlı çıkmış olursunuz buradaki tüm trade'den. Bu sebeple bu konuda dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Az önce %80-90'dan bahsettik. Peki nakiti olanlar ne yapabilir? Onlara da bir değineyim arkadaşlar. Nakit kısmında şu anda ben full alım konumunda olduğumuzu ısrarla belirtmiştim ama birazcık orayı geçtik. Hani burada affedersiniz ama 18.000 19.000'lerde gezerken, Bitcoin şuralardayken kimse aslında bakarsanız alım yönüne yönelik bir şey sormuyordu ve yorumlar kısmında ciddi bir düşeceğiz, öleceğiz, batacağız tayfa gelmişti yorumlara. Şu anda öyle bir durum nedense söz konusu değil. İnsanlar umutlular gayet. Piyasanın psikolojisi bu şekilde işler arkadaşlar. Bu sebeple hani 18.000 ile 18.800 arası benim için uygun bir alım konumuydu. Ben nakit bir kısmını buraya ateşlemiştim. Sizlerle videolarda da bunu belirttim. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı değerli arkadaşlar. Onun dışında sorularınız varsa benimle alakalı, piyasalarla alakalı bunları yorumlar kısmına tekrardan belirtirsiniz. Başvurularınızı bekliyorum Discord Trade grubuna. Onun dışında da umarım daha da güzel günler görürüz. Daha güzel yükselişlere birlikte tanık oluruz. Unutmayın bu kanal bayağıdır var arkadaşlar. 2 senedir neredeyse bu kanala sahibiz. Biz bu kanalda analiz yapıyoruz. İlk 21 Temmuz, geçen sene 21 Temmuz'da Bitcoin 28'e düştüğü zaman çıktık oradan birlikte ve 69'a kadar, tepeye kadar birlikte ilerledik. Şimdi 20.000'deyiz. Zamanı gelecek, tekrardan o seviyeleri göreceğiz. Burada şu anda kendini iyi yöneten, psikolojisini iyi yöneten, sabreden ve mantıklı karar alan arkadaşlar yükselişlere tanıklık edecekler. Kaldıraçta batmayın, dikkat edin arkadaşlar kaldıraçlarınıza. Mesela Quantfury'de yapan arkadaşlar için örnek verebilirim. Mesela bir işlem açtınız, bütün paranızın kaptırılmasını istemiyorsunuz. Yani bütün paranızın zarar etmesini istemiyorsanız burada margin kısmına tıklayarak buradan spot cüzdana transfer diyerek elinizdeki tetherleri spot cüzdana aktarabilirsiniz. Bu sayede olur da siz haberiniz yokken sert bir düşüş yaşanırsa ya da sert bir yükseliş, hangi işleme girdiğinize bağlı, zarar edip likide olmaktan kurtulmuş olursunuz, haberiniz olsun. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı bekliyorum yorumlar kısmına.